Sünnet, sevgili Peygamberimizin yaptığı ve bizlerden de yapmamızı istediği söz ve davranışlarına denir.
Peygamber Efendimiz israf etmememiz gerektiğini belirtmiştir.
Sevgili Peygamberim yemeğe başlarken Bismillahirrahmanirrahim derdi ve sağ eliyle yerdi.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem emanetleri korumamızı ve verdiğimiz sözde durmamızı istemiştir.
Sevgili Peygamberim diş temizliğine önem verir. Bizlerden de dişlerimize özen göstermemizi istemiştir.
Sevgili Peygamberim Ramazan ayında teravih namazını kılardı.
Sevgili Peygamberim yemek yedikten ve su içtikten sonra elhamdülillah derdi. Elhamdülillah.
Sevgili Peygamberim temizlik imanın yarısıdır buyurarak temiz olmamızı istemiştir.